Ee, ne yapacağız şimdi?
Sen üste yatayım, sen alta yat.
Bu kapı niye kilitli? Çocuklar, burada ne yapıyorsunuz? Kız mı erkek üstünü niye giyiyorsun? Hocam bize Nehir ve Burak buraya kilitledi. Üstüm ıslandı diye giydim.
Hocam iyi ki geldiniz. Çaktırmamaya çalışıyorum ama çok soğuk.
Çıkın, bir daha görmeyeyim, gören yanlış anlıyor.
O B.
Nasıl çıktılar ya? Aa hocam, odama hemen. Neden onları kilitlediniz? Hocam vallahi kötü bir amacımız yoktu.
Hocam onlar sevgiliymiş, biz de gerçek mi sahte mi diye öğrenmek için öyle bir şey yaptık.
Neyse çocuklar, bugün zaten kendime kötü hissediyorum, çıkabilirsiniz.
O be sıyırdık.
Harbi.
Konuşurlar.
Lan.
Nehir gel gidiyoruz.
Ne oldu, nereye?
Hayırdır birader?
Sen kimsin la?
Burak o benim babam.
Kızımın yanında ne işin var?
Baba sakin ol, o sadece arkadaşım.
Kızım taşınıyoruz.
Ne?
Duydun beni.
Ama baba...
Takıl peşime.
Nehir ne oluyor?
Bilmiyorum Burak, galiba vedalaşmamız gerekiyor.
Hayır ya, şaka mı bu?
Maalesef değil.
Öper.
Seni seviyorum, hoşça kal.
Kızım hadi bin şu arabaya.
Hayır ya, gitme gel kaçalım.
Ciddi misin?